Perdenin şu yerde, pencerede dülberde, perdenin şu yerde. Yürek oyna can titrer, yarı gördüğüm yerde. Yürek oyna can titrer, yarı gördüğüm. Pencereden bak beni, beğenirsen al beni. Pencereden bak beni, beğenirsen al beni. Beğenmezsen beğenme, beğenmeyenler var beni. Beğenmezsen beğenme, beğenmeyenler Sıra sıra dikerler telefon direğini.
var beni.
Sıra sıra dikerler telefon direğini. Erken kızlar çok yakar adamın yüreğini.
Esmer kızlar çok yakar adamın yüreğini.
Evlerinin o yanda merak yaparım merak. Evlerinin o yanda merak yaparım merak. Düştü aramız ırak, bize telefon gerek. Düştü aramız ırak, bize telefon. Akaban kara kaban, suyu kendinden akar. Akaban kara kaban, suyu kendinden akar. Kızların memeleri biri birine bakar. Kızların memeleri biri. Mezarlıkta inek var, boynuzunda penek var. Mezarlıkta inek var, boynuzunda penek var. Evlerinin o yanda sevdalıktan çiçek var. Evlerinin o yanda sevdalıktan çiçek. Ah çiçeğim çiçeğim, ben seni biçeceğim. Senin derdinden esmer bu akşam içeceğim. Senin derdinden esmer bu akşam içeceğim.
Kımlı!
Lına! Alacak mısın beni, satacağım kediyi? Alacak mısın beni, satacağım kediyi. E gidi dayım oğul, rakı fena idi. E gidi dayım oğul, rakı fena idi. Samsun'un limanından, geçti vapur yanından. Ben de usanır oldum esmerlerin çarından. Ben de usanır oldum esmerlerin
Hop, hop.
Nasıl coşkun akıyor Çorgalla olukları, nasıl coşkun akıyor Çorgalla olukları. Yanımdan geldi geçti peygamber tavukları. Yanımdan geldi geçti peygamber tavukları. Kadırga yok diyorlar, nereye gidiyorlar? Benim ufak yarımı gurbette yolluyorlar. Benim ufak yarımı gurbette.
Duman enip kalkıyor kadırga başlarına. Sakın söz verirsin kız benden başkalarına. Sakın söz verirsin kız benden başkalarına. Taktım şov, bir daha şov, tekrar şov. Susadım susallıktan, bir su verin olluktan. Susadım susallıktan, bir su verin olluktan. Benim derdim su değil, yanıyorum sevdalıktan. Benim derdim su değil, yanıyorum. Sevdalıyım duramam, başımı kaldıramam. Sevdalıyım duramam, başımı kaldıramam. Bu sevdalı başından nereye gitsem duramam. Bu sevdalı başından nereye gitsem duramam. Yaylacı mısın gülüm, geleceğim o bana. Yaylacı mısın gülüm, geleceğim o bana. Bir söz kandıramadım, ha o gavur babana. Bir söz kandıramadım, ha o çazı anana. Yaylacıyım yaylacı, çayır kuru dumanım. İşlere vuruyorum, seni unutuyorum. İşlere vuruyorum, seni unutuyorum. Yaylacıyım yaylacı, kaymağım olur acı. Yaylacıyım yaylacı, kaymağım olur. Bu ne biçim bir derttir, yüreğim acı acı. Bu ne biçim bir derttir, yüreğim acı acı.
Recep Kaba.